Selamünaleyküm. Herkese hayırlı günler. Bugün dört Temmuz iki bin yirmi beş Kocaeli İzmit'ten sizlere sesleniyorum. Şimdi bu görmüş olduğunuz bizim e, incir ağacımız. Bu beyaz reçellik tabir ettiğimiz incir. Şimdi takipçilerimizden çok, çok teveccüh gösteren oldu videolarımıza. E, tekrar bir video çekelim dedik. Eksiklerimiz varsa onları tekrar e, söyleyelim dedik. Şimdi özellikle bazı takipçilerimiz ya işte incirlerim e, dökülüyor, ne yapmam lazım diye soruyorlar. Yani incirler e, bu mevsimde dökülüyorsa e, en büyük sebebi kuraklık. Yani incir e, kuraklığa en çok dayanan e, meyvelerden biridir. Çünkü kazık köklüdür. E, suya ulaşmak için çok mücadele eder ama yani bir yere kadar e, mücadele eder. İyice susuz kaldığında e, meyveler e, olgunlaşamaz. E, olgunlaşamadığında da e, meyveler sararıp dökülmeye başlar. Yani dökülmeye başlar. Şimdi bakın bizim e, bizim meyvelerimiz e, normal e, boyutlarının üzerinde diyebilirim. Yani burada da bir kuraklık var. E, İzmit'te de, Kocaeli İzmit'te de bir kuraklık var. İşte geçen e, hafta içinde bir ufak bir yağmur yağdı ama biz arada bir dibine e, şöyle e, damlama sulama yapıyoruz. İşte bir e, pet şişelere su koyup böyle bir iğneyle delip sulama yapıyoruz. Yani evinizin önünde e, veya bahçenizde üç beş tane incir var, e, dökülüyor diyorsanız kesinlikle ve kesinlikle susuzluktan dolayı e, dökülüyordur. Bir de dölleme problemi olabilir ama bu mevsimde en büyük problem e, dökülüyordur. Çünkü döllemeyi daha önceki e, ileklemeyi daha önceki videolarımızda defaten e, anlatmıştık. E, burada e, etrafında bir incir varsa muhakkak o dölleniyordur. E, yani ticari olarak binlerce incir ağacınız yoksa orada elekleme yapmanız lazım. Fileleri asıp yapmanız lazım. Fakat bu işte bir iki ağacınız var, etrafta incir varsa oradan dölleme oluyordur. Yani bu dökülmelerin en büyük sebebi e, kuraklık. Yani bu incir her ne kadar e, kuraklığa dayanıklı bir meyve de olsa e, yani bir yere kadar dayanıyor. Onun için bakın şöyle göstereyim ben size verimi. Bakın şöyle iç taraflarına doğru çekeyim. Şöyle şuradan. Evet. Şöyle görebilirsiniz. Yani incirlerin ne kadar sağlıklı geliştiğini de görebilirsiniz. Evet. Şurada şuradaki dallarda göstereyim bakın. Aynı şekilde aynı şekilde burada. Yani burada şimdi önümüzdeki günlerde de hava sıcaklığı yüksek gösteriyor. İşte yağmur hiç göstermiyor diye, diyebiliyorum. E, bakıyoruz meteorolojiye biz de. Yani ben de e, dip kısımlarına yani şöyle on kiloluk damacanalardan taşıyıp, çünkü taşımazsak e, şöyle söyleyeyim ben size, incir falan alamayız yani. Ha, bunlar bu saatten sonra kurtarır gibi ama bunlar bile dökülebilir. Yani şimdi bakın, bunlar bile dökülebilir. Zaten hani incirin sağlıklı olduğunu, su alabildiğini, yani dip, diplerden su alabildiğini gösteren en büyük şey yapraklarının canlılığı. Bakın şöyle yapraklarına baktığınız zaman yapraklardaki canlılıktan bitkinin yeterli suya eriştiğini anlayabilirsiniz. Yani eğer e, bitki yeterli suya erişemiyorsa yapraklarında sararma başlar. Sararma başladığı zaman meyvede dökülme başlar. Bakın şu şekilde meyvede dökül, dökülme başlar. Burada bakın sağlıklı meyvenin nasıl olduğunu görüyorsunuz. Yani koyu yeşil şu anda. Şu anda gelişme aşamasında, e, eleklenme aşamasında. Dolayısıyla bana yazan kardeşlerime e, işte tavsiyede bulun diyorlar. Bulunacağımız tavsiye e, sulama yapsınlar. Yani şöyle söyleyeyim, bu incirin dibine koyacağınız bir on litrelik bir damacana belki de incirinizi kurtarır. Yani meyveyi bırakın, incirinizi kurtarır yani. Çünkü orada damlamayla e, o mübarek onu hani direkt dökmeyin. Direkt döktüğünüzde e, onun kılcal köklerine kadar gidemiyor ama damlamayla bir şekilde kökleri onu alıyor ve e, mükafatını da meyve olarak görürsünüz. Yoksa bakarsınız hani şu an mesela bu, bu bir tane incir ağacı şurada, yani mübalağa etmiyorum. Bunun üzerinde yani e, tam şey söyleyemem ama yaklaşık yüz kilo yakın, belki daha fazla şey var. İncir var yani. Hani incir olduğunda ama dökülmezse, e, dökülürse e, biz buna atıyorum dibine bir on kilo, hadi bir on beş gün sonra bir on litre daha su koyduğumuzda bu yüz kilo inciri kurtarırız. Ama biz gidip ya keyfe keder bırakırsak, işte e, bahçe aldım, ayda bir gideyim dersek meyve de alamazsınız. Yani meyve de alamazsınız. Dolayısıyla hani geldiniz, atıyorum işte burada bu bölgede İstanbul'dan falan çok böyle e, arsa alıp işte çocukluğundan kalma hayallerle işte meyve dikenler var. Ben o kardeşlerimizle zaman zaman karşılaşıyoruz. Onlara da dediğim yani üşenmeyin. Yani işte kim uğraşacak onunla diyorsanız yapmayın, dikmeyin zaten. Ama yani bir on tane meyveniz var. E, bu mevsimde onar tane damacana alıp bir yerlerden doldurup şöyle bir ince bir iğneyle dip kısmını hafif delip üstten de biraz kapağından e, hava bıraktırdığınız zaman e, kesinlikle ve kesinlikle ağacınızı kurtarırsınız. Aynı zamanda meyve alırsınız. E, bunu tavsiye edebilirim. E, kuraklıkla ilgili söyleyebileceklerim bunlar. Herkese kolay gelsin. Allah'a emanet olun.